Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu an Almanya'da 2 numaralı otobandayız. Almanya başıboş bir ülke. Yol çalışması adı altında yani millete zulüm yapıyorlar. Başıboş, denetimsiz, yani kendi başına ilerlemeye çalışan bir ülke işte. Yani gerçekten ilerlemeye çalışan bir ülke. İleri bir ülke değil yani. Eğer arabayla gelecekseniz Almanya'yı kullanmayın trafik olarak. Eğer mecbursanız, kullanacaksanız gündüz yol gitmeyin. Gece gece yol gitmeye çalışın. Mümkün mertebe gece ilerlemeye çalışın. Yani yok şey değil. Bu ülkede karayollarında gündüz yol gitme ihtimaliniz çok zayıf. Çok çok zayıf. Trafik yeleği giyen insanlar, o reflektörlü yelekler var ya, o trafik yeleği giyen insanlar yolu çevirirler. Allah'ın bir kulu da demez ki arkadaş siz burada ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Yani bu kadar başıboş bir ülke olamaz ya. Bu kadar başıboş bir ülke olamaz. 2024'ü 2005'e 2025'e bağlayan yılbaşından aşağı yukarı bir 15-20 gün önceydi. Pardon, aşağı yukarı bir ay önceydi. Almanya'nın bir bölgesinde iki nokta arasında 14-15 gün bir yük çekimi yaptım. Günde iki sefer gidiyordum. Ortalama 400-500 kilometre kadar yol yapıyordum. İki sefer gidiş, iki sefer geliş, toplam 4 sefer aynı güzergahı kullanıyordum. Yani sözde orada da yol çalışması vardı. 3-4 gün boyunca bir tane Allah'ın kulu çalışmıyor yol kenarlarında veya işte bu şekil yapılan yerlerde. Böyle yolu ayırmışlar ama bir tane Allah'ın kulu çalışmazdı. Ondan sonra 3-4 gün sonra abi baktım 2-3 tane adam bu yol ayrımını yapan bu şeyleri kaldırıyorlar. Kaldırdılar, 3-5 kilometre öteye aldılar. 3-5 günde öyle gittim ama yine Allah'ın bir kulu çalışmıyor. Derken yine öyle bir şey oldu. Yine aynı şekil 3-5 kilometre öteye aldılar. Yani aşağı yukarı 14-15 gün boyunca, 16 gün boyunca aynı noktada gittim geldim. Çalışma alanının yeri değişiyor ama Allah'ın bir tane kulu çalışan yok. Ben denk gelmedim yani. Ben denk gelmedim. Böyle başıboş bir ülke, böyle bir başıboş sistem, gidemezsiniz. Yani gündüz yol gideceğim diye Almanya'da sakın uğraşmayın. Yol gidemezsiniz kardeşim. Adamlar kendi kafalarına göre yolu çevirirler. Ha böyle de sarı çizgi çizerler. Ha böyle de yolun kıyısına beton koyarlar. Yolu daraltırlar. Ondan sonra bakın makinaları koymuşlar.
Bir tane çalışan insan yok ya. Bir tane ya.
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Ha işte. Yani görüyor musunuz? Bak, bir tane çalışan insan yok. Çalışma sahası burası. Yolu ayarlayanlar var. Ama onlar da yarım saat, bir saat sonra ayıptır söylemesi çıkar giderler buralardan. Ondan sonra günlerce burası böyle, haftalarca, aylarca yani aylarca böyle kalır burası. Allah'tan ki memleketimiz böyle değil. Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar.